Şimdi bir Müslüman Ramazan ayı geldiğinde farz ediyorum nefsine zulmedenlerden diyelim. Orta yollu olanlar sınıfına geçme fırsatı sunuyor Allah ona. Orta yollu olanlardan diyelim. Hayırda öncü olanlara geçme fırsatını veriyor Allah ona. Şehit diyelim adam, şehit olmuş. Ramazan sana şehidin önüne geçme fırsatını sunuyor. Bir adam şehitten daha değerli olabilir mi? Evet, bir adam şehitten daha değerli olabilir. Bir adam eğer Ramazan'ı sıdk ile geçirirse, Allah'a verdiği sözlere bağlı kalırsa, bu Ramazan benim için bir fırsattır ve ben bunu kaçırmamalıyım derse, Ramazan'ı güzel bir şekilde geçiren adam, Allah yolunda şehit olan adamın da önüne geçebilir. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. İmam Ahmed'in Müsned'inde rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü'nün yanına iki tane arkadaş beraber geliyorlar. Bu iki arkadaştan bir tanesi ibadette çok çalışkan, çokça ibadet yapan bir adam. Diğeri ise arkadaşına göre biraz daha gevşek, biraz daha tembel olan biri. Bu ibadetlerinde çok çalışkan olan, çokça ibadet yapan bir savaş sırasında şehit oluyor. Öbür arkadaşı ise bir sene sonra kendiliğinden vefat ediyor. Şimdi iki tane adam var önümüzde. Biri hem çok ibadet yapıyor hem de şehit olmuş. Öbür arkadaş hem az ibadet yapıyor hem de kendi yatağında vefat etmiş. Talha İbni Ubeydullah bir gece bir rüya görüyor. Rüyasında bakıyor ki, diyor ben cennet kapısındaydım. Bir tane adam cennetten çıktı dışarıya. O iki arkadaştan az ibadet yapan ve yatağında ölene dedi ki sen gel. Onu cennete dahil etti. Sonra çok ibadet yapan ve şehit olanı çağırdı. Sen de gel dedi. Onu da cennete dahil etti. Bana da dedi ki senin daha zamanın gelmedi, sen bekle dedi. Sabah uyanınca ben bu rüyayı insanlara anlattım. İnsanlar çok şaşırdılar diyor. Nasıl olur yatağında ölen adam şehit olan adamdan önce cennete gider? Böyle bir şey olabilir mi dedikler diyor. Allah Resulüne soralım. Allah Resulüne sorunca Allah Resulü dedi ki az ibadet yapan ve yatağında ölen arkadaşından bir sene daha fazla yaşamadı mı? Evet ey Allah'ın Resulü. O senenin Ramazan'ını idrak edip o Ramazan'ın orucunu tutmadı mı? Evet ey Allah'ın Resulü. O sene secde edip Allah'a kulluk etmedi mi? Evet ey Allah'ın Resulü. İşte budur dedi Allah Resulü. Yani onun Ramazan'a erişmiş olması ve bir Ramazan daha fazla amel etmiş olması onu bir şehidin önüne geçirmiş, şehitten önce cennete sokmuştur. Şimdi bizim için de inşallah Allah ömür verirse, yani çok bir şey kalmadı, 20 gün gibi bir süre kaldı. Kim öne geçmek istiyorsa kendisiyle yarışında bir adım daha öne geçmek, bir mertebe daha yükselmek istiyorsa Ramazan inşallah bir fırsattır. Bu fırsatı iyi değerlendirmek lazım. Ramazan'ın getirdiği fırsatlardan bir tanesi kardeşlerim, salih amel konusunda bilinç kazanmak için, salih amelleri alışkanlık haline getirmek için Ramazan ayı bir fırsattır. Müslüman için bir fırsattır. Biraz önce de söylemiştim arada hatırlarsanız. Ramazan ayında salih amel yapmak diğer zamanlarda salih amel yapmaktan daha kolaydır. Sebebi neydi? Çünkü seni salih amel yapmaktan alıkoyan iki düşmandan bir tanesi Allah tarafından bağlanmıştır. Peygamber öyle söylüyor. İzâ câe Ramazan futihat ebvâbul cenneh ve gullikat ebvâbun nar ve sulsileti şeyatin. Ramazan geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincirlere vurulur diyor Allah Resulü. Aynı zamanda Allah'ın kullarına rahmet ettiği bir aydır. Yani Allah salih amel yapmayı kullarına bu ayda kolaylaştırır rahmetinden ve merhametinden ötürü. Asıl mesele burada nedir kardeşlerim? Asıl mesele burada şudur. Şimdi Ramazan ayı geldiği zaman kişi eğer Ramazan ayında yaptığı amellerden istifade etmek istiyorsa şunu bilmek durumundadır. Şuurlu bir şekilde yapılan, bilinçli bir şekilde yapılan ameller insana faydası olur. İnsana artı bir şeyler katar. Ama şuursuz bir şekilde yapılan amellerin insana artı olarak kattığı hiçbir şey yoktur. Ramazan da başından sonuna zaten insanın farkında olduğu, gafletten kurtulduğu bir aydır. Bunu fırsat olarak kullanmak lazım. Mesela burada bir örnek vermişiz, biraz onun üzerine konuşalım isterseniz. Şimdi diyelim ki sen Kur'an-ı Kerim'i açtın bir Müslüman olarak okudun. Baktın ki Allah Azze ve Celle orada diyor ki اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. Şüphesiz ki namaz insanı fuhşiyattan ve insanı münkerattan alıkoyar. Bunu okudun. Veya açtın Kur'an-ı Kerim'i, oruçla ilgili ayetleri okurken baktın ki Allah buyuruyor ki Kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki Allah'tan korkar, umulur ki sakınırsınız diyor. Ha demek ki oruç insanı takvaya götürüyor. İnsanın daha fazla takvalı olmasını sağlıyor. Bunları öğrendin. Namaz kılıyorsun.
Mesela örneğin adam sigara içiyor ama kıldığı namaz onu sigara içmekten alıkoymuyor. Adam faiz yiyor, kıldığı namaz onu faiz yemekten alıkoymuyor. Adam harama bakıyor, kıldığı namaz onu harama bakmaktan alıkoymuyor. Nasıl anlayacağız biz bunu? Yani namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Ya da bir adama diyorsunuz ki siz şu kötülükten uzak durmak için oruç tut. Adam diyor ki oruç tuttuğum zaman daha fazla o kötülüğü yapma isteği doğuyor içimde. Daha fazla o kötülüğü yapıyorum diyor. Şimdi Allah oruç insanı takvaya ulaştırır diyor. Bu da diyor ki ben oruç tuttuğumda daha fazla günah işliyorum. Allah namaz insanı kötülükten alıkoyar diyor. Bu da diyor ki ben namaz kıldığım zaman namaz beni kötülükten alıkoymuyor. Ya bu yalan söylüyor ya da haşa kitap yalan söylüyor. Kitap yalan söylemeyeceğine göre, böyle bir şey mümkün olmadığına göre bu adam yalan söylüyor. Nerede yalan söylüyor peki? Namaz kıldım dediğinde değil, oruç tuttuğum dediğinde değil. Yalan söylediği şey onun tuttuğu oruç ile onun kıldığı namaz ile Allah'ın önerdiği namaz ve oruç aynı şeyler değildir. Şimdi kardeşlerim, Allah ayet-i kerimede buyurur ki Kur'an-ı Kerim'de وَاَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ. Musa Aleyhisselam'a öğüt verirken beni hatırlamak için namaz kıl ey Musa. Yani namazın beni sana hatırlatan bir namaz olsun ey Musa. Şimdi senin namazın sana Allah'ı unutturan bir namaz haline gelirse tabii ki o namaz seni kötülükten alıkoymaz. Adam var, namaza durduğu zaman dükkanın kapısını namazla beraber açıyor. Oynayacağı topun kapısını namazla beraber açıyor. Senetlerin, çeklerin tarihlerini namaza Allahu Ekber iftitah tekbiri mi getirdi? Yoksa çek senet tekbiri mi getirdi belli değil. Yani böyle bir adamın namazı tabii ki onu kötülükten alıkoymayacak. Çünkü bu Allah'ı hatırlatan bir namaz değil, Allah'ı unutturan bir namazdır. Peki niye ibadetler böyle olur? Niye oruç insana Allah'ı hatırlatmaz, namaz insana Allah'ı hatırlatmaz? Adet haline geldiğinde ibadetler insana Allah'ı hatırlatmaz. Sadece insanın boynundaki yükü düşürür ama insana artı bir katkısı olmaz. Birçok insan, şeytan eğer onlara ibadetlerden alıkoyamıyorsa bu sefer ibadetlerini adet haline getirmek için çabalar. İbadet adet haline geldi mi artık o ibadetten hiçbir şey istifade edemezsin. Hatta Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. Veil olsun o namaz kılanların haline. Veil olsun o namaz kılanların haline. Niye? Çünkü kıldığı namaz ona Allah'ı hatırlatmıyor. Kıldığı namaz ona ahiret gününü hatırlatmıyor. Kıldığı namaz kendisine getirilmiş ve ödünç olarak alınmış bir emaneti geri çevirmesini sağlamıyor. Ona veil olsun böyle namaz kılanların haline diyor Allah azze ve celle. Şimdi Ramazan insanın şuurunun, bilincinin arttığı bir aydır. Yani bunu hepiniz kendinizden hissetmişsinizdir. Ramazan'ın öncesi ve sonrasıyla Ramazan arasında bir fark vardır. Aslında bu iyi bir fırsattır. Sene içerisinde adet haline gelmiş olan ibadetleri tekrar ibadet haline getirebilmek için, şuurlu bir şekilde yapabilmek için Allah'ın bize sunduğu fırsatlardan bir tanesidir. Bunu iyi değerlendirmek lazım kardeşlerim. Çünkü bir insan burada örnek verdiğim ibadetleri tek değil, hangi ibadeti olursa olsun şuurlu bir şekilde yaptığı zaman onun hayatında bambaşka şeyler oluyor. Çok güzel değişimler oluyor. Onu Allah'a yaklaştıran hadiseler oluyor. Ama bir insan şuuru kaybettiğinde, mesela şimdi ders yapıyoruz diyelim burada. Adam var derse şuurlu bir şekilde gelir. Yani niçin derse geldiğini bilir adam. Ben niye derse geliyorum der. Allah bana ilim öğrenmeyi farz kıldığından dolayı. Niye derse geliyorum ben? Allah katında derecelerim artsın diye. Niye derse geliyorum? Allah'ın rahmeti mescitlere indiği zaman ben de Allah'ın rahmetinden payıma düşeni alayım diye. Niye derse geliyorum? Çünkü mescitler Allah'ın en sevdiği yerlerdir. Ben de Allah'ın sabah çarşıdaydım, Allah'ın en çok buğz ettiği yerdeydim. Akşam da mescide gidiyorum, Allah'ın en sevdiği yere gidiyorum der. Niye gelir kardeşlerim? Ben Müslümanım der. Müslümanın tek başına yaşaması, kendi kafasına göre yaşaması böyle bir şey söz konusu dahi olamaz. Ben bütün Müslüman kardeşlerimle beraber, hep beraber hareket etmek için derse geliyorum. Cemaat şuurunu korumak için derse geliyorum der. Böyle bir adamın geldiği dersten çıktığında hali bir olur mu? Olmaz. Yani girdiği hal ile çıktığı hal arasında dağlar kadar fark vardır. Niye? Çünkü kalbini Allah'a açmıştır, Allah'a yönelmiştir. Allah da ona yönelir. Allah da ona fetheder, Allah da ona açar. Ama bir de şöyle derse gelen adam düşünün. Örneğin diyelim ki ders cuma günü olsun. Bugün ne günlerden cuma? Bizim bugün bir dersimiz, bizim bugün bir dersimiz var. Öbür hafta bugün günlerden ne? Bugün günlerden cuma. Bizim bir dersimiz var. Bu adam buraya kötü olarak girer, daha kötü olarak buradan çıkar gider. Kötü olarak girer, daha kötü olarak buradan çıkar gider. Çünkü şuursuz yapılan ameller insanın başına beladır. Şuursuz yapılan ameller insanın omuzlarının üstünde bir vebaldir. Bütün amellerimiz için şuur kazanmamız lazım. Ramazan da bunun için iyi bir fırsattır. Yani bilinçli bir şekilde Allah'a kulluk yapabilmek adına bu fırsatı güzel değerlendirmek lazım. Yine kardeşlerim, Ramazan'ın bize sunduğu fırsatlardan bir tanesi masiyetlerden korunma fırsatı sunar Ramazan bize. Masiyetlerden korunma fırsatı sunar. Aslında bu zaten Ramazan'ın Ramazan olabilmesi için Orucun da oruç olabilmesi için kişinin Ramazan'ı Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde geçirmesi gerekir. Mesela Allah Resulü'nden bir hadis hatırlayalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Men lem yed'a kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun min en yada'a ta'amahu ve şarabahu." Bir insan yalan söylemeyi, yalan ile amel etmeyi terk etmezse Allah'ın kimsenin yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Yani Allah seni aç bırakmak için sana oruç tutturmuyor ki. Allah seni susuz bırakmak için Ramazan ayını meşru kılmamış ki. Allah'ın buradaki gözetmiş olduğu hikmet, gözettiği maslahat seni arındırmak ve senin Allah katındaki derecelerini yükseltmektir. Adam ticaret yapıyor diyelim. Yalan söylemeye alışmış. Yani çocukluğundan beri ticaret yaparken yalan söylemeye alışmış adam. Ramazan ayı geldi. Adam tekrar hem oruçlu hem de ticaret yaparken yalan söylüyor diyelim. Ya da 3-5 kuruş için insanları aldatmak adama haram gibi gelmiyor. Çünkü bunu yıllarca yapa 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 gözünde artık basit bir şey haline gelmiş. Çok rahat kul hakkına giriyor ticaretinde. Ramazan geldi, adam diyelim aynısına aynısına devam ediyor. Allah'ın senin aç kalmana ihtiyacı yok. Allah'ın senin susuz kalmana da ihtiyacı yok. Allah azze ve celle seni yüceltmek istiyor. Ramazan, insan Ramazan geldiği zaman Ramazan'dan önce oturup Allah'ın razı olmadığı benim hayatımda bulunan ne var? Bu soruyu sorup bir kağıda tek tek bunları yazması lazım. Yani benim hayatımda olup da Allah'ın razı olmadığı şeyler nelerdir? Hiç kimse kendini kandırmaz. Herkes Allah'ın razı olmadığı şeyleri en iyi bilendir. Yani insan, insan kadar kendi nefsini tanıyan başka hiçbir varlık yoktur. Her insan hangi yönlerinin eksik olduğunu çok iyi bilir. Bunları yazmak lazım. Bunları toparlamak lazım. Ramazan ayı geldiği zaman Allah'a söz vermek lazım. Ya Rabbi, ben bu Ramazan ayını bir fırsat olarak kabul ediyorum. Senin açtığın rahmet kapılarından istifade etmek istiyorum. Sen de bana yardım et ya Rabbi. Benim sözümü tutmamı bana kolaylaştır. Ben bu kötülükleri terk etmek istiyorum demeli. Ve her gün sabah kalktığında neleri terk edeceğine dair Allah'a söz vermişse, oruca niyet edip sahurunu yemekle beraber verdiği sözleri kendisine tekrar hatırlatmalıdır. Yani 30 gün boyunca her sabah Allah'a verdiği sözü yenileyip ticaretinde, amellerinde, kulluğunda fark etmez, aile ilişkilerinde eksik yönleri olan insanların kendilerini temizleyeceklerine ve düzelteceklerine dair Allah'a söz vermeleri gerekir. Umulur ki Allah bizi bu ay bütün kullarını temizlediği gibi Allah bizi de temizler. Normal zamanlarda kurtulamadığımız kötülüklerden Allah azze ve celle bizi muhafaza eder. Ben çok insan bilirim, Çok uğraşmıştır sigarayı bırakmak için mesela ama sigarayı bırakamamıştır. Ramazan ayında Allah'a güzel bir söz vermiştir. Nasuh bir tövbeyle tövbe etmiştir ve Ramazan bittikten sonra bir daha da o kötülüğe yaklaşmamıştır. Peki Ramazan'ı diğer aylardan ayıran nedir? Ramazan'ın içindeki manevi kuvvettir. Ramazan'ın içerisinde bulan manevi değerdir. Onun için ben birkaç örnek verdim. Siz bunu çoğaltabilirsiniz bu söylediğimi. Ramazan ayında bu masiyetlerden kurtulmak için bir fırsat olarak değerlendirmek lazım.